Selamlar biraderlerim, bropalarım. Bugün sizlerle nasıl yapay zekaya site yaptırırız tarafını biraz inceleyeceğiz. ChatGPT kullanıp ücretsiz versiyonuyla neler yapabiliriz veya başka programlar, siteler. Video içerisinde sürpriz olsun. Şimdi yapay zeka ile ilgili içerik üretmeyi bir eğitim videosu, bir Premiere videosu kadar sevmediğimi aslında dürüstçe söylemeliyim. İşte trend bir konu olduğu için de geri durmak istemiyorum. Bu yüzden böyle bir yapay zeka videosunu yapayım dedim kankalar ama yine de sizin tepkinizi alayım. Çok bomba bir fikrim var. En azından bizim grafik tasarımına dair. Yapay zeka ile Adobe tarafında neler yapılır öğrenmek istiyorsan bu videodaki like sayısını beş bin yapıyorsun kankim. Şimdi bu bölümü en başa koyuyorum. Diğer iki bölümü ileriye atıyorum. Çünkü sebebini anlayacaksın. Bu konu daha önemli olduğu için ilk bunu izleyin. Tamam mı? Şimdi videomuza geçelim. Bülent Ersoy mu diyordu lan işte, anasını satayım içimden geldi, içimden geldi.
Aslında bu yoktu. Evet, bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Bu videoyu çektikten sonra editlerken fark ettim ki Hostinger'i biliyorsunuzdur abi. Hostinger bir domain hosting sağlayıcısı ve yapay zeka destekli site kurma aracı yapmış. Ulan tam bu videoluk konu, anladın mı? Ben de dedim ki hemen araya ekleme yapayım kardeşim. Hostinger'in bu yapay zeka kurma aracını test edelim. Şimdi ilk önce Hostinger'e girdiğinizde bak burada diyor ki işte başarılı olma sırası sizde falan filan. İşte elli lira elli lira, işte burada yetmiş lira diyor. Yani bu fiyatlar değişebilir ama en alta indiğimizde bak şöyle web site kurucu diye bir şey var. Tıkladım ve diyor ki yapay zekalı sürükle bırak site kur aracı. Yani aslında buna ekstra bir para da ödemiyoruz. Yani buradan alabiliyoruz kanka. Diyor ki kırk dokuz doksan alıyorsun diyor. Ücretsiz domainini veriyor diyor. Ücretsiz e-posta, yedi yirmi dört destek falan filan her şeyi veriyor yani. İndirimi kullan deyip sepete eklediğimizde biz bunu mesela sepette işte farklı farklı aylarda bir aylık yüz otuz dokuz, on iki aylık, yirmi dört aylık, kırk sekiz aylık alabiliriz. Ve sonra zaten bir aylık ücretsiz domaini de veriyor. Burada indirim kodunuz var mı kısmına da ONUR yazın abi. ONUR yazdığınızda farklı farklı paketlerde farklı farklı indirimler alabilirsiniz. Bu yüzden bu ONUR kodunu değerlendirin kanka. Yani hiç yoktan iyidir, anladın mı? Ne kadar verse kar. Zamanda benim için oluşturdukları kod kullanabilirsiniz. Yapay zeka destekli web sitesini aldığımızda bizden diyor ki yeni bir web site mi kurmak istiyorsun? Evet diyoruz. Satın aldıktan sonra diyor ki Hostinger yapay zeka aracıyla kur. Çünkü WordPress açarsan diyor burada deneyim gerekir diyor. Yani bir experience'ınızın olması lazım diyor. Burada daha fazla özelleştirme falan filan var diyor. Ama diyor ki bu acemi dostu. Kodlama gerektirmez diyor. Özel canlı, özel canlı destek talebi işte ekibi diyor. Yapay zeka ile kurulmuş. Ben bir yapay zekayı deneyeyim dedim. Sonra alan adımız var zaten. Yapay zeka naci nokta com'u almıştım. Bunu da seç dedim. Şimdi site kur aracına yönlendiriliyorsunuz diyor ve burada da bize inanılmaz güzel bir mevzu, nasıl çalıştığını bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bize hemen Builder of Hostinger'e yolladı. Ha güzel. Şimdi diyor ki hazır şablonları kullanabilirsiniz diyor veya yapay zekaya kurdurabilirsiniz. Hazır şablon ne var abi? Burada güzel hazır şablonlar var aslında. Bunları sürükle bırakla mı kullanıyoruz? Dur.
Bir geri dönelim. Belki hazır şablon da kullanabiliriz. Şimdi kurmaya başla dediğimde diyor ki marka adını girin. E, markamızın adı Naci Kafe diyelim veya ne diyelim? Naci yapayım. G koyayım. Naci Special Cafe. Salladım. Bir kafemiz var. Bu kafede kahve, yemekler ve tatlılar satıyoruz. Fiziki bir mağazamız var. Bu siteyi ürünlerimizin tanıtımı için kullanacağız. İçerisinde kahve, tatlı ve yemek görselleri olsun. Bu görsellerin yanlarında açıklamalar ve fiyat etiketi olsun dedik. Bizim için oluştur diyoruz mesela. Yapay zeka destekli web site kur aracı kullanılsın bakalım. Eşleşen görseller aranıyor. Doğru renkler seçiliyor. Yazı tipi stilleri deneniyor. Yerleşim planı tasarlanıyor. Mobil görünüm hazırlanıyor. Son dokunuşlar yapılıyor ve siteyi hazırlıyor herhalde. Yaklaşık bir yirmi saniye falan sürdü. Son dokunuşları yaptı. Aa, siteniz hazır dedi. Tamam, ne yaptı? Naci Special Cafe dedi. Bir tane site yaptı. Ha, animasyonlar da eklemiş. Fena değil. Burada bir kahve görseli koymuş. Kahve keyfi. Özel kahvelerimizle tanışın. Yazıları yazdı. Bize buradan ulaşabilirsiniz dedi. Mantıklı. Mantıklı ama back to A I form diyeceğim. Bir şablon seçine gelelim mesela. Buradan tekrar bir şablon seçelim. Teknoloji dediğimizde burada teknoloji şablonları var. Restoran şablonları var mesela. Bu şablonlardan kullanabiliriz. Bunlar yapay zeka destekli şablonlar sanırım. Ve bunu sevdim. Şablon seç dedim. Şablonu değiştir dedim. Kuruluma başla. Evet. Şimdi buradaki yazıları direkt değiştirebiliyoruz yapay zeka ile birlikte. Yapay zeka ne ya? Yazılacak paragrafın konusu. Ha, bir de böyle bir mevzu var. Biz kimiz? Yapay zeka. Bana kahve, tatlı ve yemek satan bir restoran için tanıtım yazısı yaz. Metni oluştur. Böyle yapay zeka bizim için yazacak herhalde. Oha, hakikaten yazdı lan. Bunun öncesini sileyim. Ha, güzel yazdı. Zaten bunu muhtemelen ChatGPT'den falan çekiyor abi. Bu table'ı da buraya alalım. Sürükle bırak seçeneği. Tam mantıklı ya. Oğlum bu web site işi var ya, nereye gidiyor Allah çarpsın anlamıyorum ya. Korkunç bir yere gidiyor ya. Bu ne abi? Yazıyı bile ona yazdırıyoruz, anladın mı? Zaten siteyi yapay zeka yaptı. Zaten fotoğrafları düzenliyorsun. İnanılmaz böyle. Valla bu, bu mesleği de bitiriyor olabilir. Yani bu şekilde kankalar. Hostinger'in yapay zeka aracını da bu şekilde gördük. Bir sonraki seçeneğe geçelim. Biz konumuza devam edelim. Şimdi ilk önce ChatGPT'ye neler yaptırabiliriz kankalar? Kod yazdırabiliriz değil mi? Şimdi biz bu kodları en sağlıklı haliyle nasıl yazacağız? Bir ilk önce onu bir öğrenelim. Çünkü her ne kadar yapay zeka bizim için her şeyi yapsa da bizim ona düzgün bir emir vermemiz gerekiyor. Buna prompt diyorlar. Promptumuzu düzgün verirsek o da bize daha düzgün bir sonuç çıkarır. Biz yapay zekaya kod yazdıralım bakalım ne çıkarıyor. Ücretsiz versiyonunu kullanacağım. Çünkü bu videoyu izleyip işte aa çok güzelmiş paralı versiyonu ama ben yapamıyorum demenizden ziyade Normal ücretsiz versiyonuyla neler yapabiliriz onu tartışacağız. Çünkü benim işim bu kardeşim. Size ücretsiz şeyleri ulaştırmaya çalışıyorum. Şimdi kanka ChatGPT'ye girdik. ChatGPT'ye şu promptu verebiliriz. Bak böyle şeylerde İngilizce yazman daha değerli ama ilk önce bir Türkçe yazdıralım. Bana bir web sitesi kodu yazar mısın? Arka planda fotoğraf olsun, bir portfolyo sitesi olsun. Üstte dört farklı menü bulunsun. Bu menüler sırasıyla ana sayfa, hakkımda, blog ve iletişim sayfaları olsun. Sayfanın rengi mor olsun. Böyle biraz ayrı ayrı cümleler kuruyorum ki bunu İngilizceye çevirdiği alanda çok Türkçe düşünmesin. Tüm hakları saklıdır yazısı bulunsun ve sitenin içerisine iki tane örnek blog yazısı eklensin. Bak böyle bir prompt, böyle bir emir verdik. Şimdi bizim için bir H T M L kodu yazacak cortlamazsa eğer. Elbette işte sizin için örnek bir H T M L kodu. Yani aslında bize basit şekilde yazıyor. Çünkü bak bir sitede bunu mesela bir yandan yazsın, siz de izleyin abi. Bir sitede bu şekilde kodlar yazdığınızda aslında korkunç uzunlukta bir kod çıkar ve bunu biz burada yazdıramayız. Bunu belki çok ileride böyle tık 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 yazmayacağı haliyle tıklayıp geri dönüş aldığımızda bu üç sene sonra falan olabilir. Çok hızlı gelişiyor çünkü. Ama burada alamıyoruz. Bakalım ne yapıyor? Logo diyor. Logo P N G diyor. Aslında logo P N G diye bir dosya olmayacağı için biz buna bir siteden yollayacağız. İşte hoş geldiniz falan filan. Örnek blog yazıları demiş. Çok güzel. Bak aslında biz bu işten para kazanmak istiyorsak bizim başka birkaç yöntem denememiz lazım. Çünkü ben bu olaya gerçekçi yaklaşıyorum. Bu şekilde kod yazdırarak para kazanabilir miyiz? Bunun cevabını bulup nasıl para kazanacağımızı öğreteceğim kankalar. Evet, ChatGPT cortladı. Bazen böyle yapıyor. Donuyor. Regenerate dedim. Ha bak burada daha detaylı girdi. Bu kod arka plan resmi olarak bir fotoğraf eklemek, dört menü oluşturmak ve örnek blog yazıları eklemek için gerekli elementler içerir. Çok güzel. Burada zaten bizim için background color'ı purple yaptı. İşte sarıları yellow yaptı yazı olarak. Sonrasında bold fontla yazdı vesaire. Şimdi burada diyor ki ana sayfa hakkımda blog iletişim diye tuşlar ekledim, butonlar ekledim. Burada portfolyonuzun kısa bir tanıtımı yer alabilir dedi. Biz buradaki yazıyı değiştirebiliriz. Burada kendinizle ilgili bilgileri yazabilirsiniz demiş. Bak harika aslında, muazzam çalışıyor bu tarafta. Ee, bir blog yazısı ama bakalım sonucunda ne elde ediyoruz? Bunu ne yapacağız? Kopyaladık. Bir not defteri açtık ve yapıştırdık not defterine. Çok kısa bir kod abi. Bundan mesela dümdüz bir şey çıkacak. Farklı kaydet. Tüm dosyalar portfolyo sitesi nokta H T M L yazdığımızda bir H T M L dosyası gelecek. Şimdi tarayıcımızda açıyoruz. Bakın böyle bir şey oldu. Bak arka plan normalde olması gerekiyordu. Logo demiş. Ana sayfa portfolyo hakkımda. <laughs> Yani burada tabii ana sayfa hakkımda portfolyo tuşları da var. Ama ba-, bayağı kıytırık duruyor. Bunu biraz daha düzenleyelim. Burada arka plan fotoğrafı JPEG diyor. Buna bir fotoğraf koyabiliriz. Purple background dedim. Boyut olarak büyük bir purple background indireceğim. Bu tarafta şunu sağ tıkladım. Resim adresini kopyala dedim. Ve burada arka plan fotoğrafı JPEG U R L'sine yapıştırdım. Bu da tamam. Aşağı iniyorum. Logo. Burada kendi fotoğrafımı koyacaktım aslında ama burada kod bize buna izin vermeyecek. <laughs> Neyse, yapıştıralım. Şimdi logo yine dediğim gibi olmadı. Burada dediğim gibi biraz daha sizler ufaktan düzenleyerek bir şey çıkarıyorsunuz ama bu çok kıytırık ve dandik bir web sitesi oluyor H T M L kodu olarak. En azından normalde şöyle yapabilirsiniz. Yazıları beyaz renge çevirir misin dersin. Bu beyaz renge çevirdiği bir hali kopyalar senin için vesaire. Ama benim burada yapay zekayı sizin için önerdiğim tarafa geçelim ufaktan. Aşağıdaki <laughs> H T M L kodunda yazı rengi yellow yerine white olarak değiştirilmiştir. Bir de şey diyor yani, lan değiştir işte lan. Bunu da bana yazdırma sıfırdan diyor ve yazıyor. Trip atarak başlıyor. Diyor ki white yaptım bak kardeşim. Neyse, stop generating dedik. Yani burada biz e, bir kod yazdırarak bu işlemi yapmamız biraz zor. Çünkü tasarım olarak ne kadar da prompt versem bu kadar uzunlukta bir yazıyı bizim için yazmayacak. Ama olayın şöyle bir kısmı var. Normalde web sitesinden para kazanmamızdaki en büyük adımlardan biri şudur ki blog yazıları, makaleler yazarak para kazanma. Bir site açarız abi. Bununla makale gireriz ki sitemize aranacak şey daha fazla olsun. Mesela ben bir fotoğraf sayfası veya fotoğraf makineleri, kameralar ile ilgili bir blog açabilirim ve bu bloğa bütün bu konularla alakalı yazılar yazabilirim. Ama bu benim çok zamanımı alır. Orada sizin için önerdiğim şu. Notion'a giriyorsunuz. Notion nokta co, bak para kazanmaya çevirirsen bu gerçekçidir. Buradan add a page diyorsun bak. Yeni bir sayfa oluştur ve start writing with A I diyor. Tıklayalım. Diyor ki benden ne istiyorsun? Ben de burada biraz daha detaylandırıyorum. Bak şimdi bir sitem var ve buna bin tane makale yazabilirim. Çok basit. Bana fotoğraf makineleri ile ilgili bir makale yazar mısın? Bu makale içerisinde D S L R ve aynasız kameraların farkından bahset. Sonrasında sensör farklarından ve lens yuvalarından bahsedebilirsin. Mesela Panasonic Lumix G H altı kamerası hakkında da kameranın özelliklerinden bahseden bir makale yaz. Çünkü şu an beni çeken kamera Lumix G H altı, bakalım writing diyor ve bunu çok hızlı yapıyor. Aslında daha hızlı çalışıyor ChatGPT'nin yazım hareketine göre. Çünkü çok hızlı şekilde bunu yaptı. Şimdi diyor ki fotoğraf makineleri günümüz teknolojisi vesaire vesaire. Burada sensör farklarından girdi. D S L R'ları anlattı. Aynasızları anlattı. Sensör farkını anlattı. Lens yuvalarını anlattı. Lumix G H altı. Bakalım doğru anlatmış mı? Lumix G H altı evet, bu kamera Micro Four Thirds sensörü doğru. beş nokta yedi K video çekimi evet. Ayrıca on bit dört iki iki video kaydı yapabilen ilk Micro Four Thirds kamera olma özelliğine sahip. Evet, Lumix G H altı aynı zamanda yüksek çözünürlüklü O L E D ekranlı elektronik vizörü bir nokta sekiz inç, evet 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 bir nokta sekiz emin değilim ama muhtemelen öyledir. Çift, çift S D kart yuvası, hayır çift S D kart değil. Cortladın.
Çift S D kart değil. Bir S D kart, bir C F Express. Bu kamera profesyonel fotoğrafçılar ve film yapımcıları tarafından tercih edilen bir aynasız kamera. O doğru doğru. Yukarıdakileri daha doğru yazdığından eminim. Veya gelip buradan add a page diyelim. Mark iki kamerası hakkında bir makale yazar mısın? Lumix G H beş Mark iki kamerası yüksek performanslı bir fotoğraf makinesi. Panasonic tarafından üretilen yüksek performanslı bir fotoğraf makinesidir. Bu makine profesyonel fotoğrafçılar ve videografçılar için ideal bir seçenektir. Özellikleri Lumix G altı hmm, tamam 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 tamam. on bit dört iki iki okey. dört K elli altmış yapabiliriz. on iki F P S doğrudur. O L E D ekranlı vizörü, elektronik vizörü bulunur. Bluetooth bağlantısı birlikte bu sayfayı kolayca paylaşabilirsiniz. Tamam, güzel, çok detaya girmeden aslında bunu yazmış ve bu şöyle bir imkan sağlayabilir bize. Bir site açın ve bütün yemekler hakkında böyle makaleler yazdırabilirsiniz. Bak, para kazanmanın ipucu budur kardeşim. Bir siteye ziyaretçi çekmek. Bu yüzden bir siteye ziyaretçi çekmek için bol bol makale yazarsınız ki o makaleler hakkında bir arama yapıldığında bu tarafta para kazanabilirsiniz. Bu biraz daha güzel bir taktiktir. Kameralarla ilgili bir şey yapıp işte piyasadaki yüz tane, beş yüz tane kameranın hepsine bu şekilde bir blog yazısı yazıp sitene yükleyebilirsin. Aslında bunun için ekstra bir zaman harcamana gerek yok. Yapay zekaya bunu yaptırabilirsin. Yapay zekayı bu tarafta paraya dönüştürebilirsin. Ama gerçekçi olursak yapay zeka site yaptırma tarafında çok zor. Siteye anca bir özellik ekleyebilirsin. Bana işte sitemde sağ tıklamayı, mesela bunu görmüştüm, deneniyordu. Bana sitemde sağ tıklamayı engelletecek misin dedim. Ve burada muhtemelen yazacak benim için. Yani bu tarafta sitende sağ tıklamayı engelletecek veya işte farenin imlecinin yanında yıldızlar çıkabilecek kodlar yazdırabilirsin. Bunu yaptırabilirsin ama sıfırdan bir site tasarlatmak şu anki sisteme göre biraz imkansız duruyor. Ama dediğim gibi ilk önce bir site kurarak nasıl para kazanılır onu çözdükten sonra makale yazmanızı öneririm. Keza yazar mısın dedim ve Lumix G H altı ile ilgili bir makale yazmasını istedim. İşte makale yazabilirim. Bu şekilde yazdırabilirsin. Yani ChatGPT de bunu yapabiliyor. Burada bakınca biraz daha detaya girdi. Çünkü ben farklı bir şey yazdım buna. Bu cümleyi baştan aşağı Google'a yapıştıralım. Bak, böyle bir yazı yok. Gerçekten böyle bir yazı yok. Yani bir yerden kopyalamamış. Sıfırdan kendi yazdı. Bitti. ChatGPT de bu şekilde bir yazı yazdı. Dediğim gibi biraderlerim, bropalarım, site tarafında para kazanmak için makale yazmanızda fayda var. Kankalar, videoya bambaşka bir şekilde girip bitireceğim. Spunkram Library'yi gördünüz mü bilmiyorum. Premiere Pro içerisinde çalışan binden fazla element olan harika bir eklenti yaptık ve kendi ismimle yayınladım. Çok fazla da satışa ulaştık ve yeni bir güncelleme getiriyoruz. Güncellemeden sonra fiyat artışı olacak. Bu yüzden biraderlerim, bropalarım, satın almayı, edinmeyi düşünen varsa Spunkram Library ile ilgili bütün detayları açıklamaya koydum. Evet kankalar, sonucumuzda Google AdSense üzerinden reklam geliri elde etmek için sitenize ziyaretçi çekmeniz lazım. Bu yüzden makale tarafı bana muazzam mantıklı geliyor. Bunu da böyle ufak bir video yapmak istedim. En azından hayalperest olarak bakmak da istemedim yapay zeka tarafına. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. beş bin like atmayı unutmuyorsunuz. Onur Naci Öztürk kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Kısa eğitimlerimi izleyebilirsiniz. Spunkram Library'yi de buraya koydum. Premiere Pro kullanıcıları buna gitsin baksın efendim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.